Bir kadın çocuğunu emziriyormuş. Emip dururken böyle bir atlı. Ben İsrail döneminde var hikaye. Atlı, üstünde bir asker. Yaldızı olur biliyorsunuz askerlerin şeyleri.
Evet.
Çünkü tehlikeli sanat, ölme öldürme sanatı.
Tabii.
Herkes heves esinde yaldızlı, güzel, parlak. Oğlan çocuğu. Onu görmüş anası, demiş benim oğlumu bu adam gibi yap, bu asker gibi yap.
Ha evet.
Evet. Hemen çocuk memeyi bırakmış. Allah'ım demiş beni bu asker gibi yapma demiş. Yine başlamış emmeye. Aynı anne, şimdi ana duasının keskinliğini arz etmek için Resul-i Ekrem'in emriyle. Bir başka yer bakmış bir topluluk var. Bir delikanlıyı dövüyorlar. Niye dövüyorlar? Bu çocuğu sokakta bulmuş bizim ağa, çiftlik ağası. Onu götürmüş, yetiştirmiş, büyütmüş, kahya yapmış çiftliğine. Ama bu hain karısını ifade etmiş, kızını ifade etmiş. Allah'ım demiş benim oğlumu bu oğlan gibi yapma deyince çocuk yine bırakmış. Allah'ım demiş bu dövülen gibi yap. Demiş ki <laughs> canın istediğin zaman konuşuyorsun, ben dediğim zaman söylemiyorsun. Dile gelmiş çocuk. 6 çocuk vardır kundakta. İsa Aleyhisselam konuşuyor, Kur'an'a sabit.
Evet. Evet. Evet.
Anacığım demiş, birinci asker yetkilerini kötüye kullanıyordu. Zalimin tekiydi. Sen ana olduğun için hemen melekleri arşa götürüyordu ki gereğini yap infaz için. Ben böyle zalim olmak istemedim, durdurdum demiş.
Allahu Ekber.
Hadis böyle. Öteki de kabahat oğlanda değil, evin karısında, kızında. Onlara yüz vermediği için iftira ettiler oğlana. Sen namuslu delikanlı yapmayacaksın diye dua etti. Onu da götürüyorlardı melekler infaz için.
Allah'ım.
Onun için yalvardı vallahi, kestim yolda. Ana duası çok keskindir.
Masum olalım. Amenna.
Sakın beddua etmesin.
Duaya.